Evet sevgili on birler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, parabolde ödev testini en son çözmüştük. Uygulama testinde kalmıştık. En azından gördüğümüz yerlere kadar e, bir tekrar amaçlı şu uygulama testini yine detaylı ve anlaşılır bir şekilde çözmeye başlayalım. Şimdi birinci soru diyor ki aşağıda verilen parabollerden hangisinin tepe noktası x ekseni üzerindedir? Yani şöyle bir gözümüzü canlandırdığımızda bizden istediği ifade aslında şöyle bir parabol veya böyle bir parabol veya burada bir parabol veya bu şekilde bir parabol istiyor. Yani hangi parabolü çizersen çiz diyor, tepe noktasının x ekseni üzerinde olmasını istiyorum. Peki bu şekilde çizilen e, parabollerin biz ne olduğunu biliyorduk? Bir kere tam kare paraboller olduğunu biliyorduk. Neden? Çünkü tam kare parabollerin deltasının sıfıra eşit olduğunu biliyorduk. Ee, daha sonra işte x eksenine teğet. Yani bu üç tane ifade zaten birbirine e, eşdeğer ifadeler. X eksenine teğet ifadesi. Şimdi ya şıklara gideceksin, deltasının sıfır olduğu bir ifade bulmaya çalışacaksın. Ya da şıklara gideceksin, bir tam kare ifade bulmaya çalışacaksın. Yani tam kare ifadeden kastım da şu, örneğin ax artı b gibi bir ifadenin karesi. Evet, bu ifadeyi bu şekilde bulmaya çalışacaksın. Şimdi bu ifadelere bakınca x kare artı x bir tam kare değil. X kare artı x artı bir, birincinin karesi, ikincinin karesi, ortada birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gibi bir ifade gerekiyor. E bu da değil. Şimdi hemen gözümü orada E seçeneği ilişti. Yani dedik ki x artı birin karesi olduğunda x kare var. Çarpımın iki katı var. İkincinin karesi var. Evet. Bu ifade bir tam kare mi? Süper. Ve delta eşittir. Baktığımızda b kare ikinin karesi dört. dört çarpı a'sı bir, c'si bir. E delta'nın da aynı zamanda ne olduğunu gördüm? sıfır olduğunu gördüm. Yani ifade bir tam kare olduğunda x eksenine teğet. İfadenin deltası sıfıra eşit olduğunda x eksenine teğet. E, daha doğrusu e, mesela soruda x eksenine teğet diye bir ifade verdiğinde, yani tepe noktasının x ekseni üzerinde olduğunu verdiğinde bizim bu ifadeleri bir sıralama yapmamız gerekiyor. Yani birinci sorumuzun cevabı burada E seçeneği oldu. Şimdi ikinci soruya baktığımızda diyor ki aşağıda verilen parabollerin hangisi tepe noktası y ekseni üzerinde? Şimdi tepe noktası y ekseni üzerinde olan parabolleri bir değerlendirelim. Yani şöyle bir parabol örneğin tepe noktasının y ekseni üzerinde veya şöyle bir parabol tepe noktası y ekseni üzerinde veya şöyle bir parabol tepe noktası y ekseni üzerinde. Şimdi buraya baktığımızda E, bir parabolün tepe noktasının y ekseni üzerinde olması bunun delta durumunda çok fazla bize bir şey söylemiyor. Niye? Mesela birinci parabol ise delta sıfırdan küçük ama örneğin ikinci parabol halinde bir parabol ise bunun deltası sıfırdan büyük. O yüzden deltayı bir kenara koydum. Peki bu arkadaşın özelliği ne? Bakın şimdi bu tepe noktasına baktığımda şu tepe noktasının apsisleri, sonuçta bir ordinatı var ama apsislerinin yani x'lerinin hep ne olduğunu biliyorum? Sıfır olduğunu biliyorum. Peki bizim e, bize verilen tepe noktası formülünde biz tepe noktasını madem eksi b bölü iki a şeklinde buluyorsak ve biz bu tepe noktasının apsisinin sıfır olduğunu biliyorsak, o yüzden b ifadesi buradan ne olmalıymış gençler? Sıfır olmalıymış dedim. Peki b ifadesi dediğim nedir? E şu anda ben bir ax kare artı bx artı c şeklinde bir parabol yazdığımda x'in katsayısı b değil mi? E, x'in katsayısı b ise yani bu ifadenin burada olmaması gerekiyormuş. Neden? Çünkü tepe noktası sıfır apsisine sahip olabilmesi için b'nin varlığından söz edemeyiz diyor. E buna göre bizim parabolümüzün şekli ne oldu? Ax kare artı c şeklinde bir parabol bulmaya çalışmamız lazım. Yani x'li bir terimin olmaması gerekiyor. Şimdi burada x'li bir terim var, x'li bir terim var, x'li bir terim var, x'li bir terim var. Ama D seçeneğine baktığınızda tam olarak aradığım ax kare artı c ifadesi benim şu anda karşımda duruyor. Ve bunun da tepe noktasının e, apsisinin sıfır olduğunu biliyorum. Tepe noktasının apsisi sıfırsa ne dedik? Kesinlikle e, tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu söyledik. Şimdi geldim e, üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuza baktığımda diyor ki bu ifadenin simetri ekseninin ne olduğunu bana soruyor. Şimdi bir kere e, A noktası varmış. Şurada bir A noktası varmış. Diyor ki eksi bir ve yedi, yani ordinatları yedi. E, hatta şöyle bir parabol çizdiğimde dedim ki işte şunun apsisinin ne olduğunu biliyorum. Eksi bir. Ordinatı karşısının yedi olduğunu biliyorum. Peki B ifadesine baktığımda e, B ifadesinin mesela üç olduğunu biliyorum. E, bunun da ordinatının yedi olduğunu biliyorum. Doğru mu? Demek ki bu ifadeler eksi bir ve üç apsislerine sahip ama ordinatları yedi olduğu için parabolün biri bir tarafta biri bir tarafta ama ikisi de neye göre simetrik? Tabii ki de tepe noktasından geçen simetri eksenine göre simetrik olması gerekiyor. Peki simetri ekseninin özelliği neydi? Şu iki ifadenin muhakkak birbirine eşit olması gerekiyordu. Peki neye göre eşit? Şimdi eksi bir ve üç biri sağda biri solda. İkisinin de ordinatları aynı olduğu için benim o simetri ekseni yani x'e bağlı olan simetri eksenini muhakkak bulmam gerekiyor. E, o zaman simetri ekseni dediğimiz ifade bunların toplamlarının yarısı değil miydi? iki bölü ikiden ne yapması gerekiyor? bir, yani şuradaki r eşittir bir doğrusu tam olarak eksi bir ve üçü ortadan ikiye kesen doğru ve iki ifade birbirine eşit e, kılan bir doğruydu bu. E, bu ifadenin simetri ekseninin bana ne olduğunu söylemiş. Dedim ki x eşittir bir doğrusu Bu ifadenin kesinlikle simetri eksenidir. Çünkü bunu matematiksel bir, cebirsel bir ifadeyle yazsam da ben ne biliyorum? F x birin yedi olduğunu biliyorum örneğin. E daha doğrusu hemen ikinci f x ikinin de yedi olduğunu biliyorum. E şimdi burada x bir ifadesinin eksi bir, x iki ifadesinin üç olduğunu gördüğüme göre, değil mi? Hani bu ifadede. E şimdi bunun tam ortasındaki ifadeyi bulduğumda ben zaten neyi bulmuş oluyorum? E, o parabolün simetri eksenini net bir şekilde söylemiş oluyorum. Şimdi hemen geldik dördüncü sorumuza. Diyor ki fonksiyonu aşağıdakilerin hangisinde artandır diyor. Şimdi x artı birin karesi artı üç e, fonksiyonunu bir çizmeye çalışalım. Şimdi bir kere fonksiyonun şu kısmına baktığımda fonksiyonun şu kısmına ne görüyorum? Tam kare bir ifade görüyorum. X artı birin karesi dediğimiz mevzu nedir gençler? Sıfıra eşitlediğimizde eksi birde kesen tam kare bir ifade. Peki birinci soruda söylediğimiz gibi tam kare ifadenin özelliği neydi? X eksenine simetrikti. Yani x artı birin karesi ifadesi şöyle bir şey olmayacak mı? Hemen geldim ben bu ifadeyi tabii ki de x eksenine yapıştırmak zorundayım. Ben bu ifadeyi yazayım. Şu anda aradığım fonksiyon bu değil. Ama adım adım gidiyorum. Derim ki bu fonksiyon x artı birin karesi olan bir fonksiyon. Hatta şu x eksenindeki ifadenin de ne olduğunu biliyorum. Eksi bir olduğunu biliyorum. Sonra ne yap diyor? Al bu fonksiyonu üç birim yukarı taşı. Şimdi ben bu fonksiyonu aldığımda ve üç birim yukarı taşıdığımda bu ifade ne olacak? Yine tepe noktası bu eksi birin üzerinde olacak ama üç birim yukarı çıkacak. üç birim yukarı çıktığında normalde bu ifade x'e sıfır dediğimizde x'e sıfır dediğimizde y'si bir, yani şu bir noktasında kesen bir ifadeyken üç birim yukarı taşıdığımızda bu ifade nerede kesecek? dörtte keseceğini söyledik. Çok güzel. Peki şu ifadenin e, x'i ve apsisi yine eksi bir değil mi? Peki eksi birin karşısında bu sefer ne olacak? Niye bulmak zorundayım? Çünkü önemli. Neden? Çünkü fonksiyonun en küçük değeri orada. Fonksiyon orada başlıyor yükselmeye. Yani bu fonksiyon şu noktanın daha altına inmemiş. En alt noktası o. Yani x, x ifadesinde eksi birin karşısındaki nokta o. Peki eksi biri koyduğumda eksi bir artı bir sıfırın karesi sıfır. Evet, ifadem ne yapacaktır? üç. Demek ki bu nokta ne noktasıymış gençler? üç noktasıymış. Şimdi bu parabolün özelliğine baktığımda görüntü kümesine ne oluyor? Bak üçte başlıyor. üçten doğru yukarı gidiyor değil mi? Sonsuza. O yüzden ben bu ifadeye e, hangisinde artandır dediğinde şu anda söylemem gerekiyor. Bir kere fonksiyon şuraya kadar geldim, buraya kadar azalan. Yani eksi sonsuzla eksi bir e, arasında fonksiyon azalan ama eksi birden sonsuza bu fonksiyonun ne olduğunu biliyorum. E, artan olduğunu biliyorum. Şimdi tabii e, fonksiyonda Bir baktığımızda e, artan olduğu e, net ifade. En geniş aralık eksi birden sonsuza da ama bana diyor ki hangi grafik hangi aralıkta artandır? Şimdi bize verilen seçeneklerde eksi bir ile sonsuz arasında hangisinin artan olduğunu soruyor. E gençler net bir şekilde C seçeneği sıfır ile sonsuz arasında olduğundan ve bu aralık bu aralığın içerisinde olduğundan diyorum ki e, bu ifade sıfır ile sonsuz aralığında muhakkak artan bir fonksiyon olduğunu söyledim. Ama dediğim gibi e, grafiği çizip sadece artanlığı ve azalanlığı değil. Örneğin ben bu ifadenin nesini bulabilirim? Mesela görüntü kümesini bulabilirim. Görüntü kümesi nedir? üçten başlar, değil mi? üç ifadesinden başlayıp sonsuza kadar gider. Örneğin ben bu fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralığı içinde bir şey söylemeyeceğim. Hemen dedim ki eksi sonsuzda eksi bir olduğunu söylerim. Peki bu fonksiyonun artan aralığı eksi bir ile artı sonsuz olduğunu söylerim. Tepe noktası koordinatlarına baktığımda eksi bire üç olduğunu söylerim. Değil mi? Yani bunlar e, şu anda çizdiğim fonksiyon içerisinde benim çok rahat bir şekilde söyleyeceğim tüm ifadeler bunlar. He, bu ifadeler içerisinde bana neyi sormuş? Belli bir kısım vermiş. Demiş ki hangi kısımda artandır demiş. E sıfır ile sonsuz arasında ifadenin artan bir ifade olduğunu görüyorum. Şimdi geldim beşinci soruma. Diyor ki x eksenine en yakın noktanın apsisi nedir? Şimdi gençler bir kere bu parabol e, kolları yukarı bir parabol. Doğru mu? Şimdi bu parabolü bir incelediğimizde şimdi herhangi bir şekilde çarpandan ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. Peki hemen bir delta kontrolü yapalım. Delta b kare on altı eksi dört çarpı a'sı bir c'si altı. on altı eksi yirmi dörtten de deltasının ne olduğunu gördüm. Sıfırdan küçük bir ifade olduğunu gördüm. Yani bu ifade x eksenini kesmiyor. Şimdi x eksenini kesmeyen bir ifade olduğunu düşündüğümüzde şöyle x eksenini kesmeyen kolları yukarı daima pozitif olan bir parabol. Yani şimdi mesela bu ifade söylenebilecek ifadeler ne? Ee, mesela deriz ki kollar kesinlikle yukarı. Delta sıfırdan küçük olduğu için hiç x eksenine dokunmuyor. O yüzden hep x eksenin üzerinde. O zaman fonksiyonu şunu da adlandırabiliriz. Demek ki bu fonksiyon daima e, pozitif bir ifade. Değil mi? Hani bunlar söyleyebileceğimiz şeyler. Bir de diyor ki bana x eksenine en yakın noktanın apsisi. Şimdi x ekseni bu. Buraya en yakın nokta tabii ki de en küçük değer. Peki bunun apsisi nedir diyor. E gençler bu arkadaşın apsisi bizim bildiğimiz tepe noktası yani eksi b bölü iki a ifadesi değil mi? Hemen dedim ki eksi dört bölü iki kere bir iki, eksi dört bölü ikiden eksi iki noktası benim parabolüme en yakın nokta olmuş oluyor. Yani beşinci sorumuzun cevabı da A seçeneği yaptı.
Şimdi geldik altıncı sorumuza. Diyor ki fonksiyon olabileceği kaç farklı negatif tam sayı değeri vardır? Şimdi gençler, e, değerden bahsediyor, yani bir görüntüden bahsediyor. Yani y ekseni üzerindeki e, kısımlardan bahsediyor. Neler var neler yok onları bir tartacağız şimdi. E, şimdi bir kere bu ifadenin alabileceği en küçük değeri bulalım. En küçük değer r ifadesi eksi b bölü iki a ifadesi ise hemen dedim ki eksi dört bölü iki kere bir iki ne yaptı? R ifadesi eksi iki yaptı. Doğru mu? Eksi iki yerine koyduğumda eksi ikinin karesi dört. dört çarpı eksi iki eksi sekiz ne yaptı? Eksi dört yaptı. Tamam. Demek ki bunun en küçük değeri eksi dört değil mi? Şimdi eksi dört ve yukarısını alması gerekiyor. Neden? Çünkü e, kolları yukarı bir parabol olduğu için en küçük değer eksi dört. Bak grafiğini bir çizelim istiyorsanız. Şimdi x kare artı dört x grafiği nasıldır? Kolları yukarı olan x eksenini kestiği noktalara baktığımda hemen şuraya x parantezinde x artı dört dediğimde eşittir sıfır diyorum. Demek ki x'i bir sıfırdan geçecek. X'i de bir eksi dörtten e, geçecek. Kolları yukarı şöyle bir parabol olacak. Doğru mu? Hani ifadede şunun sıfır olduğunu, buranın dört olduğunu biliyorum. Şimdi peki buradaki en küçük değer zaten tepe noktasından gelmeyecek mi? Tepe noktasının ben ne olduğunu gördüm? Eksi iki olduğunu gördüm. Peki bu eksi ikinin karşısındaki değerin ne olduğunu gördüm şurada. Eksi dört olduğunu bulduk. Değil mi? Eksi dörtten başlıyor. Bu en küçük değer. E ondan sonra demek ki yukarı doğru e, sıfıra kadar bir yolculuğu var örneğin. Çünkü bana negatif sayıları soruyor. Yani şuradaki yolculuğu soruyor bana. Hemen buradaki değerlere baktığımda dedim ki ilk başta bir eksi dört var kesinlikle. Sonra bir eksi üç var, eksi iki var, eksi bir var. Tabii devam ediyor sonsuza kadar. Ama bana sadece negatif tam sayıları sorduğu için burada dört tane negatif tam sayı değeri mevcuttur diyorum. Evet, şimdi hemen e, yedinci sorumuza bakalım. Diyor ki eksi iki ve eksi bir aralığında tanımlı bir parabol var. Bütün her şey yani bir önceki paraboller gibi tümreden tümreye değil. Eksi iki ile eksi bir arası tanımlıymış. Tamam. E, x kare artı altı x artı on ifadesine baktığımda şimdi bir kere eksi iki ifadesinde hemen f eksi iki ifadesini bulalım. F eksi iki ifadesi eksi ikinin karesi dört. altı çarpı eksi iki eksi on iki artı on ne yaptı? Eksi sekiz artı ondan iki yaptı. Güzel. Hemen geldim burada f eksi bir e, ifadesinde bir halledelim. Bakalım ondan ne gelecek? F eksi bire baktığımda bir eksi altı artı on ifadesine göre de bu ifade beş geldi. Şimdi görüntülerden biri iki, görüntülerden diğeri beş. Çünkü bu arada tanımlıymış. Diyor ki iki ile beş arasında e, hangi değere sahip olabilir? E, şıklara baktığımda iki ile beş arasında hangi değere sahip olabiliyormuş gençler? dört değerine sahip olabiliyormuş. Tabii şu gelebilir akıllara. Hocam iki varken niye almadın? Çünkü o da tanım kümesini verirken eksi iki ifadesini kapalı parantez olarak almamış. O yüzden ben de bunun görüntüsü olan ikiyi dahil edemiyorum. O yüzden eksi iki ifadesinin sonucu iki yapsa da dahil değildir. Bu sebepten dolayı ikiyi alamıyorum. Sadece iki ile beş arasında bir değer. E, o da dört olduğu için hemen bunu seçtim. Şimdi sekizinci ifadeye geldik. Diyor ki parabollerin tepe noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi bir parabolün tepe noktasını bir bulalım. Şimdi birinci ifadeye baktığımda tepe noktası R eşittir. Hemen eksi b bölü iki a ifadesine göre ne oldu? Eksi dört bölü iki çarpı eksi bir eksi iki. Tepe noktası iki. Yani apsis iki. ikiyi yerine koyduğumda bu ifadede dedim ki x eşittir iki için dediğimde ne oldu? Eksi dört, dört kere iki sekiz, eksi bir. E, ifade üç oldu. Demek ki ilk tepe noktam neymiş gençler? ikiye üçmüş. Değil mi? Yani parabolümün tepe noktası kolları aşağı bir parabolmüş. Parabolümün tepe noktası da ikiye üçmüş. Bu bir kenara dursun. Şimdi geldim ikinci parabolüme. Diyor ki x kare artı dört x artı dört. Hemen r'sine bakalım. Peki bu ifadede eksi b bölü iki a yani eksi dört bölü iki kere bir iki ifadesinde r'sinin eksi iki olduğunu söylüyorum. Hemen eksi iki geldim denklemde eksi iki yerine yazdığımda ne geldi karşıma? Eksi ikinin karesi dört, dört çarpı eksi iki eksi sekiz artı dörtten sıfır geldi. Demek ki ikinci parabolümün de tepe noktası eksi ikiye sıfırmış. Bu parabolümün de kolları yukarı bir parabol olduğu net bir şekilde belli. Şimdi benden istediği ne? Benden istediği şu. Bu iki nokta arası uzaklık. Peki gençler, ben bu iki nokta arası uzaklığı bulmaya çalışırken e, neyi kullanacağım? E tabii ki de iki nokta arası uzaklık formülünü kullanacağım. Neydi o formül? Örneğin e, x gibi bir uzaklık varsa bu iki ifadenin arasındaki uzaklık, dedim ki hatta e, karesini almayayım. Şöyle yapayım, x ifadesi. İki tane noktası belli ise hemen y iki eksi y birin karesi artı x iki eksi x birin karesi iki nokta arası uzaklığı veren ifadeydi. Peki bu ifadeye göre hemen dedim ki y iki eksi y bir yani sıfır eksi üçün karesi, çok güzel, artı x iki eksi x bir yani eksi iki eksi ikinin karesi. E burası sıfır eksi üçün karesi dokuz. Burası dördün karesi on altı. E dokuz on altı daha kök içerisinde yirmi beş. Dışarı nasıl çıktı? E beş çıktı. E bana bu aradaki uzaklığı sormuyor mu? Evet. O yüzden sekizinci sorumuzun cevabı net bir şekilde E olduğu belli.
Şimdi geldim nereye? dokuza mı? Heh. Ne diyor? Bir parabol vermiş. Bu parabolün x eksenine paralel olan teğetinin denklemi. Şimdi gençler bir kere bu e, kolları yukarı doğru bir parabol. Doğru mu? Kolları yukarı doğru bir parabol diyor ki x eksenine paralel. Bir kere x ekseni şuysa e, bu ifade ise buna paralel olan doğru nereden geçmeli? Kesinlikle bu arkadaşın tepe noktasından geçmeli. Çünkü tepe noktasından çizdiğimiz e, teğet tam x eksenine paralel bir şekilde gidecek. Bunu seneye türev konusunda çok çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi e, şu ifade x eksenine paralel, tepeden başka bir teğet çizme ihtimalim yok çünkü. Peki bu ifadeye baktığımda madem tepe noktasından çiziliyor, o yüzden bu tepe noktasının apsisini bir bulmam gerekiyor. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a. Yani eksi eksi altı, altı bölü iki kere üç altı. Ne bulduk? bir bulduk. Tabii bu tepe noktasının apsisi değil mi? Ama bana şu ordinat lazım, bu denklem lazım. Yani y eşittir ne denklemi? Değil mi? Hani o grafik y eşittir neyin grafiği? Hemen x'in yerine biri koyduğumda dedim ki üç eksi altı eksi birden eksi üç eksi bir eksi dört yaptı mı? Demek ki bu ifade y eşittir eksi dört doğrusuymuş. Hatta e, demek ki şu x e, grafiği de bilmiyorduk ya. Şöyle bir grafik olduğu aşikarmış. Değil mi? Hani bu ifadeyi de söylemiş olalım. Hatta biraz daha ileri gidelim. Şurasının bir olduğunu bildiğime göre sıfırı da şuraya koyduğum demek ki x ve y eksenlerinde bu şekilde yerleştirmiş olayım. Parabol aynı bu şekilde y eşittir eksi dört olan bir parabol olmuş oldu. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı da A seçeneği dedik. Şimdi geldik onuncu sorumuza. Diyor ki eksi bir ile beş aralığında ortalama değişim hızı. Bir kere ortalama değişim hızı neydi gençler? Eğim demekti. Değil mi? Yani şöyle e, eksi bir ve beş aralığında eksi birin tabii bir değeri var muhakkak. Atıyorum şuradaki beşin de bir değeri var. Şuradaki y'lerin farkının buradaki x'lerin farkına oranı zaten eğimi veriyordu. Nitekim de bakalım şöyle çizdiğimizde e, şu x eksenine göre şurasının ben ne olduğunu görüyorum. Mesela alfa. Değil mi? E, buradaki y'lerin değişiminin buradaki x'lerin değişimine oranı bana eğimi verecektir. Eğim demek de ortalama değişim hızı demekti. Peki ama formül neydi bunun? Hemen bir yazalım. F beş eksi f eksi bir bölü beş eksi eksi bir değil miydi? Değil mi? Yani bunun anlamı neydi? Y'deki değişimlerin x'teki değişimleri oranı. Ortalama değişim hızı. E bu ifade sadece ortalama değişim hızına ait bir şey değil ki. Aynı zamanda eğime de ait bir şey. O yüzden eğimle ortalama değişim hızını bir araya getiriyorum. Yani orada bir kiriş var örneğin. O kirişin eğimidir o.
Şimdi f beş değeri nedir? beşin karesi yirmi beş, dört kere beş yirmi artı yedi. Ne yaptı? beş, yedi, on iki mi yaptı? Çok güzel. Buraya on ikiyi yazdım. Hemen eksi birin karesi bir, eksi dört çarpı eksi bir artı dört artı yedi ne yaptı? on bir, on iki. Oo, çok güzel. Alt taraf altı. Yukarısı sıfır bölü altıdan sıfır yaptı. Yani onuncu sorumuzun cevabı da buradan C seçeneği oldu. Şimdi geldik on bire. Diyor ki çarpılabileceği en büyük değer ne? Bir kere, e, şimdi bu ifadede tabii değer koymaya çalışmayın. Yani acemi öğrenciler gibi. Çünkü bu ifadenin sonucunda biz teker teker çarptığımızda, e, şöyle bir şey de gelebilir. E, şimdi iki yoldan anlatacağım ben bunu. Birinci yolu, bir kere bunu çizdiğimde gençler ne gelecek? E, bir parabol gelecek karşıma. Değil mi? Peki bu gelen parabol en büyük değeri nasıl bulduğum bir paraboldü? Tepe noktasının karşısındaki değerdi. Şimdi ilk önce hemen dedim ki birinci yol olarak o ifadeyi bakalım. Dedim ki birinci yol. Hemen çarptım. E, C çarpı altı, altı C. C çarpı eksi iki C, eksi iki C kare. bir çarpı altı, altı. bir çarpı eksi iki C, eksi iki C. Toparla. Dedim ki eksi iki C kare, e, altı C eksi iki C'den dört C artı altı ifadesi mevcut. Şimdi bu karşımdaki ifade benim ne? E, bu karşımdaki ifade benim bir parabol. Doğru mu? Hatta öndeki baş katsayı eksi olduğu için kolları aşağı bir parabol. Zaten kolları aşağı olduğu için bana neyi sordu? En büyük değeri. Çünkü en küçük değer zaten eksi sonsuza doğru gidiyor. Onu sorma ihtimali yok. En büyük değer de nereden gelecekti? Tabii ki de şu tepe noktasının karşısındaki değerden. Hemen bunun tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü iki a yani eksi dört apsis bir. Peki ordinat ne? E biri koy yerine eksi iki artı dört artı altıdan on eksi ikiden ne yaptı? sekiz. Demek ki bu arkadaşın alabileceği en büyük değer sekiz ifadesiymiş dedim. Şimdi madem e, bu parabolün, bak ikinci olarak şöyle değerlendirelim bunu. Şöyle ikinci yol yazalım. Şimdi madem bu parabolün çarpanları bu iki arkadaş değil mi? Yani bunları sıfırlayan değerler e, aynı zamanda benim çizeceğim parabolün kökleri değil mi? Şimdi c artı bir ifadesini ben sıfırladığımda c ne yapacaktır? Eksi bir. Peki altı eksi iki c ifadesini sıfırladığımda c ne yapacaktır? üç. Şimdi bunlar madem köklerse, bunlar madem köklerse hemen diyorum ki bu köklerin, yani şöyle bir parabol düşündüğümüzde mesela şuradaki parabolde bu köklerin e, bir tanesinin ben eksi bir olduğunu, diğerinin üç olduğunu biliyorsam E, tepe noktası bunların toplamının yarısından geçmiyor muydu? O yüzden eksi bir artı üç bölü ikiden bir olduğunu, birin tepe noktasının apsisi olduğunu, biri yerine koyduğumda yine en büyük değeri bulacağımı çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunu biraz daha hani e, kafanızda bir canlandırmaya bakın gençler. Tamam. on birinci sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi geldim on ikinci sorumuza. Diyor ki e, K L uzunluğunun ne olduğunu bana soruyor. Şimdi bir kere şu ifade biz ne biliyoruz? Bu x bir kökü. Doğru mu? Bu x bir kökü. Peki bu ifadenin ne olduğunu biliyorum. Bu da x iki kökü. Şimdi K L uzun dediğimiz ifade nedir? Bir uzunluk. Yani aslında örneğin bak örneğin şurası eksi beş, burası on olduğunda ben buradaki aradaki uzunluğun on beş olduğunu biliyorum. Ne yaptım? x iki ile x biri çıkardım. Değil mi? E, tabii mutlak değer aldım. Niye? Çünkü uzunluk oldu. Peki kökler farkı değil mi bu? Yani bu ifade aslında bizim ikinci dereceden denklemden bildiğimiz kökler farkı ifadesi. Bir kökler farkı neydi gençler? Onu bir hatırlayalım. Kökler farkı kök delta bölü mutlak değer a değil miydi? Peki delta'nın ben ne olduğunu biliyorum. Hemen yazalım. Kök delta b kare eksi dört a c. E, a'sı bir ise c kaldı bir tek. Çünkü e, baş katsayının bir olduğunu biliyorum. E, alt tarafta bir olduğuna göre demek ki bu ifadede e, K L uzunluğu ne oldu gençler? E, B seçeneği b kare eksi dört c oldu diyorum. Evet, ilk uygulama testi buydu. İkinci uygulama testinde görüşmek üzere.